Merhaba çocuklar, bugün sizinle bir deney yapacağız. Renklerin dansını yapacağız sizinle. Malzemelerimiz süt, gıda boyası ve bulaşık deterjanı. Ve bir de kulak pamuğu. Şimdi ilk başta sütümüzü böyle büyük bir borcama koyuyoruz. Ondan sonra birkaç damla gıda boyası. Bende mavi gıda boyası var, ben öyle yapacağım. Şöyle etrafa biraz gıda boyasını bolca döküyoruz. Kapatıyoruz. Ondan sonra bu pamuğumuzu şöyle deterjanımıza batırıyoruz. Şimdi renklerin dansını izleyeceğiz. Bakın çocuklar, renkler nasıl kaçıyor, nasıl dans ediyorlar. Harika bir görüntü. Şöyle biraz daha bulanık bir şey yapalım. Evet. Görüyor musunuz? Bazıları yeşile bile döndü. Harika. Bunu evde siz de yapabilirsiniz. Sizi çok öpüyorum.